Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hürrem. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda CasinoSüleyman var.
Merhaba arkadaşlar. Hayır.
Drago'ya girdik. yüz liradan en son yüzden çevirmişim.
Yüzden çevirme bak.
Bir elliden çevirelim üçe kadar. Ondan sonra bence iki bin lira free spin satalım. Ne diyor?
Tamam.
Biz hazır ve nazırız. Arkadaşlar bu arada bir papara çekilişi yapıyorum. Telegram kanalımız özel. Alta linki bırakacağım. Güzel veriyor. Bence açık. Linki bırakacağım. Telegram grubuna katılmayı unutmayınız. Süleyman'ın kanal linkini de bırakıyorum. Şartlardan bir tanesi oraya abone olmanız. beş kişiye beş yüz T L papara çekilişi yapıyoruz. Ayrıca Petroslot'ta güzel bir etkinliğimiz mevcut. Free spin etkinliğimiz, onun da kodunu aşağı bırakıyorum. Oradan üye oluyorsunuz linkten. Kodu yazıyorsunuz. Free spin'izi alıyorsunuz. Bu oyun genellikle ben oynadığımda bonusa giriyor. Bu oyunu oynadım mı daha önce? Oynamamış. üçe kadar çevirelim. İkilik free spin satalım. Kayıp ya da kazanç fark etmeksizin atacağım arkadaşlar bu videoyu. Çünkü neden olmasın. Son sen bas hadi. Süleyman'ın uğurlu parmakları. <laughs> Süleyman basıyor ve <laughs> alamıyoruz.
Al. Bak ben alayım şu spini.
İkilik al.
İki mi?
iki iki. bin lira kalsın. Çeviririz biraz daha. Süleyman bastı. Şans aramızı yakıyor kendileri. Spinlere de ben basayım. Bas bana bas bas. Çarpanla white istiyoruz. Bol bol bir çarpan daha alabilir miyiz?
Hemen alayım.
Sen onu yap, ben de şans aramı yakayım. Aldın Süleyman ha. Yapıyorum bu işi ha.
Ucu.
Aa, ben aldım. Bak iki çarpan aldım. Daha verir bence free spin. Tamam. İki tane daha free spin atabilir belki. Oha! Dokuzladı. Bir şey söyleyeceğim. White vermesi lazım yoksa boka gider oyun.
Al o zaman.
Vermeyecek artık, hiçbir şey vermeyecek. Bitecek oyun. Hiç yok da neyidir? En azından üç çarpanımız var. White'ları da bir şuraya bir buraya koyarsa güzel olur. Gerçi iki white olduğunda genellikle buraya koyuyor ve hiçbir şey vermiyor. Şuraya. Bak ne dedim. Biliyorum, anladın mı? Bizi kurtarırsa üç çarpan kurtarır.
Sensin. Hadi. Parayı çıkarır mıyız acaba? Altı spinimiz kaldı. Hadi ver bir yedi yüz T L daha. Ver altı yüz daha.
Zararla çıkmayız buradan herhalde.
İki tane kaldı ama.
Tamam, şimdi altı yüz lira geliyor. Son.
Veriyor veriyor. Son iki yüz. iki yüz altı. <laughs> İyi. Parayı geri çıkardık.
Bir de bir daha.
Bence bir daha almayalım. Bu oyunun sağ solu belli olmuyor çünkü. yirmi liradan da çevirmeyelim. elliden basalım. Bir sen bir ben basalım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben bastım. Şimdi Süleyman basıyor. Hangimizde patlarsa, hangimizde bonus gelirse o ona rakı ısmarlayacak.
Uğursuzluğum ya. Ne?
<laughs> Hangimizde bonus gelirse diğeri ona rakı ısmarlayacak. Hadi. Batarsak tüh be, iki taneyle kaçırdım ha. Hadi be, hadi yeter artık, ver şunu.
Verici gibi durmuyor.
Belli olmaz. Bu oyunun bir güzelliği daha var, Süleyman'a anlatayım bir saniye. Mesela bu ejderha var ya, dört tanesini aynısını verirse çarpanlı bir şeye giriyor. Resmi gibi düşün.
Hop.
Bonus yerlerini aynı ejderhalardan verecek.
Hop. Niye iki kere basıyorsun?
Ben basarım. Basıcıyım ben.
Oyna hadi oyna.
Tekten kaçırıyorum her şeyi yine ya.
Sevmedim ben bunu.
Evet arkadaşlar, Papara çekilişine katılmak için Süleyman'ın kanalına abone olup Telegram'a katılıp bana özelden tüh be kullanıcı adınızı, yani böyle nick gibi bir şeyinizi ya da adınızı yazmayı, bir de Papara numaranızı yazmayı unutmayın. Paparanız yoksa Payfix'te olur. Sorun değil, banka olmaz ama Papara ya da Payfix'ten haberleşeceğiz.
Bin liralık alacağım.
Haftaya pazartesi açıklanacak. Bilmiyorum, free spin almam.
Ben alırım.
Ben almam.
Sen ben de.
Hayır alma, <laughs> ne olur, hayır alma ya.
Hadi bir dakika.
Bakın şimdi parayı nasıl hiç edecek. Gelirse var ya çok fena göt olurum ha.
Bir ismine ben de girene göre kesin ısmarlayacağım.
Ha, hayır, ne alakası var?
Tamam.
<laughs> Hayır, free spin almadan o.
Ben düşün.
<laughs> Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? altı, yedi, sekiz, on tane white gelsin şuraya. on liraya bir katlasak şimdi şurada. Daha gelir ya. Free spin vermesi lazım biraz daha çünkü. dörtte bitirmez. Ama altıda bitirebilir tabii. Bir white bir de çarpan alabilir miyiz canım? Çok rica ediyorum. Bas hadi Süleyman.
Ve bitti.
Vermeyecek. Kendi white atarsa belki verir diye düşünüyorum. Ay nereye koydu geri zekalı ya. bin liraya geri alır mıyız?
İş.
<laughs> Aldık şu an. beş yüz lira. Yaklaştım. Ya şu iki yere verse var ya. Şuradan bağlasaydı o şeyleri. Biz parayı geri aldık. yüz on altı lira da karımız var. elliye alıyorum bunu. Tekrar çevirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Süleyman ekrana bakmıyor şu anda.
Psikolojim bozuldu.
Ama görün iki yüz doksan lira aldım tekte. yüz lira.
Bu oyun zevkli değilmiş.
Kazanmadığın için. <laughs> Kazanmadığı her oyun zevksiz oluyor.
Aha.
Aa girdik. Çak.
Rakımı alırım.
<laughs> Hayır ben free spin dedim.
Fark etmez.
Bak burada X'ler var. dört tane bir X. Burayı tamam şey gelecek şimdi. elli liradan girdik. Ha güzel. Bir saniye. Şöyle yapayım. Bitti.
Ne verdi?
bin lira.
Aa,
En azından girdik. Bunu da görmüş olduk. Şimdi bir free spin gelir arkasından. Gelir mi be?
bence rakıyı hak ettim.
Ha?
Rakıyı ben hak ettim.
Gelmezse hayır. Free spin'e giren rakı alıyor. Eğer bu oyunda kaybedersek bir sonraki videoda yine böyle bir iddiaya girebiliriz.
Ben basayım. Arkadaşlar battık. Çıkmadık candan umut kesilmez. Haydi. Yapabiliriz. Ya aralara, aralardan kaçırıyor. Bağlamıyor sütunları ya. Güzel.
G G.
Son elli lirada bir free spin'e soksa bizi. Çak.
Yok.
Güzel. Başa döndük. Dönmedik de oynuyoruz daha yani. En azından biraz daha fazla oynayacak.
Keşke iki bin T L kalsaydı.
Ben çevirmek daha eğlenceli. iki bin alıyorsun bitiyor hemen. Zaten iki bin lira bakiye var. Bir kaybetsek bir daha oynayamayacağız.
Bir kazansak.
Şöyle yine iki katı olsa çıkarız sekiz bin lira falan. Ya yapma ya. <laughs>
Rakımı alırım.
Hep sen bastın sayılmaz.
Aa, sen de.
Space hep o bastı saylanmaz. Soralım.
Bana ne?
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Rakı hayır öyle bir şey yok ya.
Bana ne?
Benim uğurum bir kere o. Bak burada. Buradan güzel bir şey verirse hemen alıp çıkalım. Oha tekte yedi free spin. Bunun gelir mi lan? White ver. Allah kahretsin white ver. Spinleri tamamladığında çok fazla şey yapmıyor. Çevirmiyor normalde. Of bu oyun bizde be. Bu oyun bizde.
Asla vermeyecek galiba. Bu son alınmasın. Aa.
Ben bastım.
Hiçbir şey vermeyecek bence.
<laughs> Çok kötüsü. Tekte yedi spin vardı ama. Sırrı abi arıyor. <laughs> Sırrı abi merhaba.
İzler o da.
<laughs> Sırrı abi buradan selamlar. Hemen videom, videoyu attıktan sonra linkini kendisine ileteceğim.
Şartı.
Tabii sekiz liraya falan çıkmamız lazım. Biraz daha fazla spin verseydi kesin alırdık. Sensin Sırrı abi, dur Sırrı abi. Kısmı Sırrı.
Dur yazayım.
<laughs> Bu arada sekiz bin lira oldu.
Artık.
<laughs> on bin lira oldu. Daha da fazla. Şöyle yüz liradan çevirmek istiyorum şu anda. ona kadar çevirelim, ondan sonra çıkalım. on iki dakika. İzleyenleri de sıkmayalım fazla.
Sırrı abiye selamlar. Bu arada Sırrı abi de çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Onun kanalına bakmak isterseniz <laughs> onu da yorum olarak eklerim aşağı. Efsanevi rulet taktikleri var. Ben biliyorsunuz rulet sevmem. Bana bile böyle yavaştan yavaştan sevdirmeye başladı kendisi.
Onu da bırak.
Ya bir taneyle kaçırdık. yüz liradan bonusa giriyorduk. Onda mı bırakalım, dokuzda mı bırakalım?
sekizde.
<laughs>
Hedef sekiz değil miydi zaten?
İşte kumar bu arkadaşlar. iki bin lira çöp. Hiçbir şey vermeyecek bu arada. Yalnız yüz liradan bonusa girsek. Geçen elki gibi bir de white verse efsanevi bir şey olurdu. Son seksen lira basıyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Kader kısmet. sekiz bin lira. Tamam, kasa iki katına çıkardık, yeterli zaten daha var.
Ne ara bitirdin? Alt tarafı Sırrı abiye yazıyordum.
<laughs> Benlik bu kadar. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Papara çekilişine katılmayı unutmayın. Süleyman'ın kanalına abone oluyorsunuz. Telegram'a katılıyorsunuz. Metro Slot etkinliği için de alta kod koyuyorum, üye oluyorsunuz. Bugün son arkadaşlar. Aldınız aldınız almadınız bir sonraki aya kalırsınız. Bir hafta içinde yine bir free spin etkinliği yapabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bak.
Hoşçakalın de.
Hoşça kalın. Rakı içmeyin.
Hoşçakalın. <laughs>